Arkadaşlar merhabalar. Muş'tan herkese sevgiler, saygılar arkadaşlar. Ayrıca selamları da eklemeyi de unutmayalım. Ee, bugün yine bir metin okumaya çalışacağım. Yani bugün değil, bu videoda. Bazen gün oluyor on beş yirmi video çekiyorum arkadaşlar. Yani bu bugün bugün demek olmuyor aslında. Bu videoda diyelim. Evet değerli arkadaşlar, videoyu inşallah böyle hani görebiliyorsunuz. Büyütmeye de çalışıyorum. Ee, böyle aslında okursam benim için daha iyi. Ama bazen bakın mouse böyle kayboluyor. Ee, bu kötü. O yüzden mesela seçim yapmak zorunda kalıyorum. O seçim yapmak da benim mesela akışımı bozuyor arkadaşlar. Yani seçim yap, ondan sonra konsantre ol cümleye falan, akışım bozuluyor gerçekten. Ben aslında böyle hemen bakıp okumak istiyorum. Okuduğum zaman daha yani cevaplandırmam daha kolay oluyor. O nedenle böyle mouse'la gitmeye karar verdim. Yani böyle yapmaya çalışarak, yani sizin de tabii izlemeniz gerek. Çünkü mouse'la nerede olduğumu görmeniz lazım. Elimden geldiği kadarıyla göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, ee, okumak bir pratik işi arkadaşlar. Ama asıl İngilizce konuşmak isteyen arkadaşlarım varsa, yani kendilerine farklı bir öğütte bulunmak istiyorum. Ee, İngilizce yazmaları lazım arkadaşlar. Yani İngilizce yazan arkadaş İngilizce konuşur. Anahtar kelime bu, başka bir şey yok. Yaz İngilizce konuş, bülbül gibi konuş. Ama önce yaz. Ne yazayım hocam? Yani speak yaz. Yani bir konuşma metnini gör. Bir konuşma metnini mesela İngilizceye çevir. İngiliz, Türkçeden İngilizceye çevir. Çevirebiliyorsan konuşursun. Ha, konuşurken mesela biraz duraklarsın ama ikinci, üçüncü konuşmada hızlanırsın. Yani cümle yaz. Kafanda tasvir meydana getir. Bu tasviri yaz. Yazabiliyorsan konuşuyorsundur. Yazamıyorsan konuşamazsın. Ha, okursun, anlarsın ama yazmak istiyorsan, yani konuşmak istiyorsan da yazmalısın arkadaşlar. En azından ben böyle tecrübe ediyorum. E, bunu söylüyorum. Neyse, fazla söze gerek yok arkadaşlar. Aslında bu videolarım içerisinde İngilizce'de konuşmak istiyorum. Yani, yani, yani how can I say? First of all, uh, this is an English video. Uh, there is no need to speak Turkish language. Uh, I have to speak English because I am reading in English, but also I am translating into Turkish language. But in this time I have to speak Turkish. Anyway, no problem. Let's start. Let's start. No, there is no need to talk too much, you know. Roland Kohl is an engineer in Berlin. Roland Kohl is an engineer in Berlin, Germany. Roland Kohl Almanya'da Berlin şehrinde bir mühendistir. Engineer. Engineer is a mühendis arkadaşlar. Engineer. Roland is a very active person. Roland yani hareketli bir insandır. Yani Arkadaşlar, he is a good basketball player. O iyi bir basket oyuncusudur. He started sport at the age of eleven. Arkadaşlar, he started sport at the age of eleven. Yani on bir yaşında spora başlamış. on bir, on bir yaşında arkadaşlar spora başlamıştır. And he goes, and he goes skiing in the Alps every winter. Ve her kış Alp dağlarına kayağa, yani kayağa gider. Anlamında kayağa gider. Bu skiing kayak arkadaşlar. Roland's mother and father live in New York. Arkadaşlar buradayım. Evet. Şöyle cümleyi bir tıklarsam gitmiyor işte. İşte böyle size de nerede olduğumu göstermek açısından. Evet. Roland's mother and father live in New York. Roland'ın anne babası New York'ta yaşar. Arkadaşlar bakın böyle mesela pratikler yapabilirsiniz. Mesela, mesela my father lives in New York. But my mother doesn't live in New York. I live in New York. You know? New York is a city. New York is the capital city of the United States. And you can also ask question, for example, you know, where does your mother live? Where does your father live? Where do you live? Have you ever lived in New York? Have you ever seen New York? You know, when did you go to New York? You know, where is the New York? Can you show me on the map? Like this, you can write some example sentences, and these example sentences will help your speaking, you know, lively speaking, and make you fluent, fluent speaker in English. Yes. Let's continue arkadaşlar. He was with the, he was with them last year. Arkadaşlar buradayım, buradayım, buradayım. He was with them last year. Yani o onlarla geçen yıl birlikteydi. Evet. Roland wants to live in the States too. Yani Roland da arkadaşlar böyle Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşamak istiyor. Yani Roland da Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşamak istiyor. D D ekini burada arkadaşlar to veriyor. To. Evet. Mesela e, for example, you know, this is a pencil. This is a pencil too. Yani bu bir kalemdir. Bu da, şu da bir kalemdir. Ha. For example, I can speak English. Mehmet speaks English too. Mehmet de İngilizce konuşur. Yani o şekilde mesela example'lar yapabiliriz. Let's continue. Let's continue. And now we are reading a sentences. And now I'm trying to find out where the point is located. You know, that's it. Every person is from a small town near Athens. Every person is a from small town, is from a small town near Athens. You know, every person arkadaşlar Atina'nın yanında küçük bir kasabadandır.
She studies English at university. Kendisi üniversitede İngilizce öğrenmektedir. She wants to be an English teacher. She wants to be an English teacher. You know, e, kendisi bir İngilizce öğretmen olmak istiyor. Değerli arkadaşlar, bakın mesela bu tür metinlere baktığımız zaman mesela metnin bir simple tense'ten meydana, yani geniş zamandan meydana geldiğini görüyoruz. Özellikle bu want kelimesi çok önemli istemek anlamında. İşte I want, he wants, she wants. Mesela aslında İngilizce çok kolay bir dil arkadaşlar. Yani mesela dört zamanı bilsen hani işte simple past, geçmiş zaman, simple present, ondan sonra geniş zaman, simple present continuous, ondan sonra şimdiki, yani şimdiki devam eden zaman, evet, ve aynı zamanda simple future tense, yani ge- gelecek zaman, basit gelecek zaman bildiğin zaman bülbül gibi konuşursun, her derdini anlatırsın arkadaşlar. Dikkat ederseniz mesela Almanca'da böyle bir şey değildir. Yani Almanca'da mesela fiilin çekimi de var. Mesela mesela yani bu want kelimesi mesela orada yani çekimle gelmektedir. Yani her şahsın bir çekimi vardır mesela. Fiile mesela örnek vermek gerekirse işte gehen mesela nedir? Gelmek. Mesela ich gehe, du gehst, er gehe. Yani wir gehen, ihr geht, sie gehen. Yani bu şekilde bir çekim içerisinde ama İngilizce'de öyle değil. Mesela I come, he come, we come, she come, they come. Everybody come. Yani çekim yok yani. Çekim yok. Çekim olmadığı için bu dil çok kolay öğrenilir. Neyse arkadaşlar, fazla gevezelik yapmayayım. Devam edeyim. Zamanınızı da almayayım. Ee, she plays the guitar in a group. She plays the guitar in a group called New Band. Yani kendisi arkadaşlar New Band, yani yeni grup adı altında oluşturulmuş olan bir grupta mesela bir gitaristtir. Yani gitar çalmaktadır. She says, söylediğine göre we play in the evenings at cafe. Biz diyor akşamları kahvede, yani kafede, kafede çalarız. Many people like pop music. Yani birçok insan pop müzik seviyor. They come to the cafe and listen to us. Yani bunlar, bu insanlar kafeye geliyorlar ve bizi dinliyorlar. Evi isn't married. Evi evli değiller. But she has an Italian boyfriend called Luigi. Fakat kendisinin Luigi adında, Luigi adında İtalyan bir erkek arkadaşı varmış. Evi speaks Greek. Evi Yunanca konuşur, İngilizce konuşur, Fransızca konuşur, and Italian konuşur arkadaşlar. Yani görüyorsunuz, kız kaç dil konuşuyor. Yani parlez-vous français? Non, je parle, je parle non français. Je parle English, je parle Deutsch, je parle Turkish. Und also Almanca'da mesela söylemek gerekirse ich kann also ein bisschen Kurdisch Sprache äh, sprechen äh, und verstanden.
French and Italian. Değerli arkadaşlar, devam ediyoruz. Delia Chan. Delia Chan is from Hong Kong. Delia Chan Hong Kongludur. She is a student. Arkadaşlar, she is a student at School for Foreign Students in New York. Kendisi New York'ta e, bu yurt dışından gelen e, öğrencilerin gitmekte olduğu bir okulda öğrencidir. She has a restaurant in Hong Kong. Kendisinin mesela Hong Kong'da bir restoranı vardır. Evet. She wants to speak English to the to the people in her restaurant. She wants to speak English to the people in her restaurant. Yani kendisi restoranına gelen insanlarla İngilizce konuşmak istiyor arkadaşlar. Öyle demek. Aa, öyle anlıyorum. Değerli arkadaşlar, aşağıda da sorular var. O sorulara da cevaplar aramaya çalışıyorum. Yani cevaplar da özür dilerim. Yani ben cevap aramıyorum. Sadece sorunun Türkçe anlamını vermeye çalışıyorum. Anlamlandırmasını yapıyorum. Örneğin, what sort of music do New Band, New Band play? Yani bu New Band adlı grup arkadaşlar ne çeşit müzik yapmaktadır? What spare time activities does Roland do? Yani Roland'ın mesela hani boş zamanlarında ne tür mesela e, boş zaman aktiviteleri yapmaktadır? Yani spare time e, mesela boş zaman arkadaşlar. Mesela what what are you doing in your spare time? Spare times. Ya da what do you do in your spare times? For example, uh, I'm watching T V, I am trying to read book, uh, I'm listening to music, for example, you know. Uh, in which city does Delia study English? In which city? In which city does Delia study English? Yani Delia hangi şehirde İngilizce öğrenmektedir? Where does Roland live? Roland nerede yaşamaktadır? Who is Luigi? Yani Luigi kimdir? Evet. Değerli arkadaşlar, burada da gördüğünüz gibi bir metini okuduk. Anlamlandırmaya çalıştık. Türkçe anlamlandırmasını yapmaya çalıştık. Ee, bazen de gevezelik yaptım. Özür dilerim. Ee, yani seviyorum böyle materyal oluşturmayı seviyorum. Boş zamanımda mesela işte ben de in my spare time I am I am preparing some English video. I, uh, I am trying to read some English text uh, and interpreting into Turkish language uh, and making language videos for for the one who is trying to learn a foreign language. That's it. Now I am sending my greetings from Muş. Uh, I am wishing for everyone a new day, a new future, good future, and be ability and ability and speaking a foreign language. See you soon.